Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte kütüphane modunu oynuyoruz. Arkadan sesler gelebilir. Tuhaf sesler gelebilir. Onlar kusura bakmayın. Annem e, süpürgeyle evi siliyor. Neyse arkadaşlar, kütüphane modunu oynayacağız şimdi. Evet. Gel kütüphane moduna ya, adamsın işte. İşte arkadaşlar bakın. Ver. Hayır hayır, açma açma açma. İşte benim logom, anlıyorsunuz mu ya? Benim logom eskiden böyle değildi. Yani eskiden siyahtı. Eskiden siyahtı. Ama altın. Şimdi. Bunları koyuyorum ya, böyle güzel oluyor. Çiziyorsun ya. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar. Geliyorum. Öncelikle sesimi kapattım. Kimse duymasın bizi ya. Sonra ne yapıyorsun lan deli, kendi kendine konuşuyorsun demesin. Arkadaşlarla konuşuyoruz. Üç numara yiyemedi onu. Yiyecek sandım. Üç numara bekle. Üç numara adamsın. Cansın. Ay bir, bir dakika bekle. Bir dakika ya. Bir dakika bekle. Ah, ah, ah. Vurdum vurdum bir bir. Hadi be. Arkadaşlar telefonum donuyor biraz. Ama çok iyi telefondur. Dört numara öl. Dört numara kişileri bana ver. Numara, bir numara hayatımı kurtaramadın. Kileş. Kaç ölüm acaba ya? Sıfır ölüm olsa, yerim on sekiz leş olsa çok güzel olmaz mı? Yani adam var aynen. Tamam. Üç leşimiz var. Bir numarayla aynı. Aa, aa, ay! Tuşlar çalışmadı. Geriler. Gel. Ay yok lan be, ölmüyorsun. Bir numara ölme, dikkat. Tamam gel. Bir numara. Aa, bir numara yardım. Bir numara. Bir numara pus. Ay giremedi ya, orada uçacaktım ben. Garilenler dünya gibi sevilenler. Allah aşkına öyle bir şarkı yaptım ben niyeyse ya. Ya bunu söylemeyeceğim de var ya. Dört numara çekil. Saçlarım. Arkadaşlar ben niye ölüyorum ya? Dört numara da aynı benim gibi aynı. Tipler benziyor yani.
Ah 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 ah. Ay böyle ya, niye dürbünü açtın sen? Kapatsana. Tuş. Tuşlar basmıyor. Abi anlıyor musun? Tuşlar basmıyor yani. Basmıyor. Bassın. Yine. Bak bana. Oradan da var. Oradan da var. Oradan da var. Oradan da var. Yok yok yani. Numara yiyecekler. Yediler. Dediğim gibi. Üç numara. Allah! Üç numara gidecek. Dört numara yer. Oğlum dört beşte duruyoruz lan. Kill verin.
Killing spree for the red team.
Bakın ben niye çıkıyorum ya? Pusacağım. Hayırdır kardeş? Kardeş burada da var. Kardeş. Kardeş çok şey burası. Ne desem bilmiyorum. Ah, Allah! Oğlum dört beşte duruyorum, yardım edin. Gel ver ya. İnga inga inga. Allah. Ne yapıyor aslan parçası? Dur dur sağ pus. Oğlum pussana. Ya geri zekalı dürbünü kapat. Dürbünü kapat. Tamam. Tamam tamam tamam. Git. Git dalma. Dalma oğlum gitme. Hayır. Benim dediğim gibi yap. Altı leş güzel. Değil. Etekli. Şey. Bak ben. Bu da gitti. Ah sakin sakin. Tuz pus pus bakıyor. Pus. Kalbim göm göm atıyor dostum. Üç numara oyundan çıktı güzel. Aa çekil üç numara. Çekil desem de ne yarar? Oyundan çıkmış ne artık yarar. Seni severim bilirsin bir numara. Bir misin iki misin belli değil dostum. Dört numara çekil. Dört numara kedi yedirme bana. Çekil. Dört numara. Dört numara. Ne Allah. Ama A F K bu. Ha burada. Selamun aleyküm A F K. Alırım ben seni. O A F K'lar güzel aslında. Tuvalete mi gittin? Hayırdır? Kardeş selamun aleyküm. Hadi be alacaktım kile. Hadi. Dur bekle. Aa, kaç. Dur yiyin şunu. O tamam. Tamam git. Dikkat dikkat geliyor geliyor geliyor.
The red team is about to win.
Kaç kaç.
Half of the match is over, and the red team
Ay! Adam A F K olması iyiydi, bana leş verdi biraz. Abim ben o avansları severim.
Bir numarayla aynı gidiyor killerimiz. O da on bir, o da on bir yazıyor işte. Bu arada arkadaşlar şu kafayı çıkarırsa ben eşek gibi bağırırım. Allah! Çıkardı. Gitti hatta. O yüzden bağırmıyorum eşek gibi. Hayır bağırmam. Yer dönüşümü yaparım kariyerde. Gel buluşalım sarı yerde. Hayırdır? Abiciğim. Kimin? Takım arkadaşını öldürüyorsun. Hayır Allah belanı cana bak. Yine var yedi. Uy, uy tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Oo! Oğlum nasıl vurdum ama? Şimdi oyundan çıktı. Nerede? Ha sen. Kim? Kimin? Takım Allah belanı. İki numara. Dikkat. İki numara koruyun. Ben koruyacağım. İki numara. Allah Allah'ım Allah'ım. Vurma vurma. Tamam. Tamam. Yine var. Lan hayırdır? Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır? Kaç acaba ölümüm? Allah on beşmiş. on sekiz, on üç, altı, on beş, yirmi, altın ve.